Sen marul acı mı olur lan?
Abi acı oluyor. Ya yaptığım bilmeyeceğim ben.
Oğlum.
Yediği çiğ köfte acı diye çalışana saldırdı, yumruk atıp hakaret etti.
Acılı acılı acılı.
Abi ben sana ikram ettim mi?
Tamam. Bana dengesiz, dengesiz, bana dengesiz dengesiz konuşma.
Abi, abi ben sana ne dengesiz konuşuyorum abi manyak. Abi
Pes dedirten görüntü Afyonkarahisar'da kayda geçti. Alkollü olduğu iddia edilen G Ş İstiklal Mahallesi'ndeki çiğ köfteci dükkanına giderek acısız çiğ köfte siparişi verdi. Hazırlanan çiğ köftenin tadına bakan şahıs acılı olduğu gerekçesiyle tartıştığı iş yeri çalışanı Y K'yi darp etti. Yaşananlar iş yerindeki güvenlik kamerasınca kaydedildi. Çalışanın sakinleştirmeye çalıştığı şahıs bir süre sonra iş yerinden ayrıldı.
bir daha yapayım.
Yeter mi?
Abi bir daha yapayım.
Yeter mi?
Abi bir daha yapayım ben sana ya.
Yeter.
Abi.
Y K aldığı darp raporuyla polise giderek şikayetçi oldu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kaç para oğlum senin çiğ köften dürüm?
Abi istemiyorum vallahi istemiyorum bak.
He? Allah.
Vallahi istemiyorum abi. Bak benden olsun yemin ediyorum ben ödeyeyim parasını ya.